Herkese merhabalar. Şok Marketlerin aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak Paşabahçe'den üçlü Aurora oval tabaklarla başlayacağız. Ürünün fiyatı 19.90. Paşabahçe Aurora çukur tabaklarının adet fiyatları 7.95. Lav markasına ait Blom sürahilerinin fiyatları 9.95. Lav markasına ait üçlü dondurmalıkların fiyatları 8.95. Farklı renk seçenekleriyle metal banyo organizerlerin fiyatları 15.90. Nature Love'dan bambu döner tabloların fiyatları 59.90. Paşabahçe'den Aurora büyük boydaki kaselerin fiyatları 29.90. Paşabahçe Aurora büyük boydaki oval kaselerin fiyatları 24.90. İkili set halindeki çiçek desenli kaselerin fiyatları 17.50. Turkuaz rengindeki mini boydaki kayık tabağın fiyatı 15 TL. 6 kişilik kalp desenli tatlı kaşıklarının fiyatları 19.90. Paşabahçe marka ikili set halindeki cam kayık tabaklarının fiyatları 22.50. Şık bir görünüşe sahip bambu çerezlik sosluğun fiyatı 24.90. İkili set halindeki mini boydaki köşeli sunum tabaklarının fiyatları 19.90. Lav'dan melamin küçük boydaki servis tepsisinin fiyatı 25 TL. Farklı desenlerde tekli kare tabakların fiyatları 16.90. Paşabahçe markalı bardağın fiyatı 9.90. Pasta tabaklarının fiyatları 9.90. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 26 santim ebatındaki kürek servis spatulasının fiyatı 14.50. Turkuaz rengindeki yağ şişesinin fiyatı 14.50. İkili set halindeki yağdanlık ve sirkelik setinin fiyatı 17.90. Bambu şekerliğin fiyatı 14.50. Paşabahçe markasından ikili set halindeki yağlık sirkeliğin fiyatı 9.95. Günlük erkek ayakkabıların fiyatları 19.90. Schwarz markasından saç kesme makinesinin fiyatı 100 TL. Kiwi marka kazak tüyü toplama makinesinin fiyatı 36.90. Paşabahçe marka Aurora derin kase ile başlayalım. Ürünün fiyatı 27.90. Paşabahçe üçlü Aurora kaselerin fiyatları 13.90. Aurora ayaklı şekerliğin fiyatı 12.50. Paşabahçe pasta tabaklarının fiyatları 34.90. Aurora büyük boy oval kaselerin fiyatları 24.90. Şık görünüşlerdeki tekli servis tabaklarının fiyatları 14.90. Üçlü set halinde Aurora oval tabakların fiyatları 19.90. Aurora çukur tabakların fiyatları 7.95.
Büyük boy kaselerin fiyatları 29,90. Paşabahçe marka 7 parçadan oluşan Sahra su takımının fiyatı 19,95. 22 santim ebatında çiçek desenli cam kapaklı emaye tencerelerin fiyatları 79,95. 28 santim ebatındaki Korkmaz granit tencerelerin fiyatları 70 TL. 26 santim ebatında tavaların fiyatları 50 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 24 santim boyutundaki derin tencerelerin fiyatı 60 TL. Ahşap merdanenin fiyatı 20 TL. 28 santim ebatındaki Tefal marka pilav tenceresinin fiyatı 150 TL. 36 santim boyutundaki döküm tavanın fiyatı 50 TL. 33 santim ebatındaki dekoratif cam fanusun fiyatı 25 TL. Farklı model seçenekleriyle şık görünüşlerdeki duvar saatlerinin fiyatları 25 TL. Bambu ekmek bıçağının fiyatı 20 TL. Mavi kuş desenli dijital baskılı dekoratif kırlent kılıfının fiyatı 10 TL. Ahşap 3 kademeli kurutmalığın fiyatı 40 TL. Et tokmağının adet fiyatı ise 9,95. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan 5 bölmeli yuvarlak kahvaltılık sunum tabağının fiyatı 15 TL. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Arzum marka ızgara ve tost makinesinin fiyatı 199,95, ayrıca ürün 2 yıl firma garantili. Şık görünüşlere sahip 2 kişilik tepsili seramik kahve fincan takımının fiyatı 24,95. Gül desenli pasta tabağının fiyatı 9 TL. Ahşap peçeteliklerin adet fiyatları 10 TL. 24 santim boyutundaki titanyum tavaların fiyatları 40 TL. Farklı desen seçenekleriyle 4 parçadan oluşan tepsili yağlıkların fiyatları 24,95. Yine gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan bambu şekerliğin fiyatı 14,95. 70 santim çapındaki katlanır özellikteki yer sofrasının fiyatı 45 TL. Beşli çelik kevgir takımının fiyatı 30 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın erkek ikili bornoz setinin fiyatı 55 TL. Vakumlu borosilikat cam kavanozların fiyatları 35 TL. 12 santim boyutundaki yuvarlak kapaklı tencerenin fiyatı 15 TL. Şık bir görünüşte sahip 6 parça oluşan kahvaltılık kaselerin fiyatları 29,95. Katlanabilir özellikteki çamaşır sepetinin fiyatı 15 TL. 8 parçadan oluşan kapaklı kahvaltılık takımının fiyatı 29,95. Dekoratif duvar saatinin fiyatı 25 TL.
Granit kaplamalı midi tavaların fiyatları 25 TL. 5 katlı pantolon ve eşarp askısının fiyatı 29,95. Yapışkanlı özellikteki temizleme setinin fiyatı 10 TL. Sinbo marka 2 litre kapasiteli çelik termosun fiyatı 69,95. Şık görünüşteki üçlü sarkıt eskitme avizinin fiyatı 39,95. Hasır ekmek sepetinin adet fiyatları 13 TL. Börek taşıma ve saklama kabının fiyatı 19,95. 20 santim boyutundaki sahanın fiyatı 19,95. 6 gözlü yumurtalığın fiyatı 6,95. Yine çok şık bir görünüşe sahip balık güveci var, 14,95 fiyatı. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarına haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 2 litre özel koruma kapaklı mikser kabının fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleriyle 4 parça oluşan bornoz setinin fiyatı 69,95. Üçlü bir set halinde granit fırın tepsilerinin fiyatları 59,95. Farklı renk seçenekleriyle deterjan hazneli bulaşık fırçalarının fiyatları 9,95. Su geçirmez özelliğindeki farklı renk seçenekleriyle bulaşık eldivenlerin fiyatları 16,95. Çok şık bir görünüşe sahip ikili çay tepsisinin fiyatı 25 TL. İste gelsin diyoruz. Gelmesin istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 4 parçadan oluşan granit cezve setinin fiyatı 60 TL. Organizer şık takı kutusunun fiyatı 20 TL. Farklı desen seçenekleriyle 4 parça oluşan tepsili yağlığın fiyatı 25 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan 26 santim ebatındaki emaye kızartma tavasının fiyatı 29,95. Çok şık bir görünüşe sahip ahşap mutfak rafının fiyatı 50 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan 4 katlı metal rafın fiyatı 19,95. Farklı renk seçenekleriyle ahşap mutfak setlerinin fiyatları 49,95. 3 parçadan oluşan borcam yuvarlak tencere setinin fiyatı 40 TL. Su giderli bulaşık kurutmalığın fiyatı 13,95. İki bölmesi olan kurabiye kalıbının fiyatı 6,95. Yorumlar kısmında gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan çelik çay kaşığı setinin fiyatı 11,95. Farklı renk seçenekleriyle 12 bölmeli çay organizerinin fiyatı 9 TL. Elektrikli ısıtmalı sefer tasının fiyatı ise 119,95. 6 adet ayaklı yaldızlı cam lokumluğun fiyatı ise 24 lira 95 kuruş. Arzum marka 35 litre iç hacmindeki midi fırının fiyatı 399,95. Çok şık bir görünüşteki emaye çaydanlık takımının fiyatı 125 TL.
Ahşap kaplamalı sunum tepsisinin fiyatı 15,95. Farklı desen seçenekleriyle 6 parça oluşan cam tatlı tabağının fiyatı 39,95. Paşabahçe markalı olan mini kavanozların fiyatları 10 TL. Farklı desen seçenekleriyle kırlent kılıfı setinin fiyatı 6 TL. Seramik bal kavanozun fiyatı ise 16,95. İste gelsin diyoruz, marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bu sayede istediğiniz ürünlerin en kısa sürede gelmesini sağlayabilirsiniz. Üçlü cam kavanoz setinin fiyatı 15 TL. Metal ayaklı saksılığın fiyatı 24 lira 95 kuruş. 19 parçadan oluşan çiçek desenli çay setinin fiyatı 44,95. İki katlı şık bir görünüşte sahip yuvarlak ikramlığın fiyatı 47 TL. Farklı renk seçenekleriyle güneşlik kafa şemsiyelerin adet fiyatları 7 lira 95 kuruş. Pratik el blenderının fiyatı 29,95. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan ayakla elbise askılının fiyatı 49 lira 95 kuruş. Küçük boydaki takı kutusunun fiyatı 25 TL. 6 parçadan oluşan farklı renk seçenekleriyle sufle kasesinin fiyatları 19,95. Ütü masasının fiyatı ise 59 lira 95 kuruş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosuna görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.